En iyi Brawl Stars kostümlerine bakıyoruz. Girdik. Ee, bakalım hemen Draco.
Korkunç Şövalye Draco, efsanevi tank.
Evet.
Bu kostüm o kadar iyi ki ama çok pahalı bir tık.
Bence bu çok iyi. İyi.
Almanız zor olabilir.
İyi. Pahalı. Ben hileli oynuyorum, ondan alabiliyorum.
Amber'ın Buz Kraliçesi Amber. Bu da çok iyi oynuyor.
İyi. Bu da iyi.
Meg'in
Meg'in en iyisi şu anda.
Megalodon çok iyi oynuyor abi.
Bence de çok iyi. Bir de Spike'ın bir kostüm var. Komik.
Evet, ona da girelim. Spike'a gir.
Ee, Kenji'nin çok yok aslında. Bakın bir tane.
Kenji'nin bir tane var.
Bu da kötü zaten.
Meyve sanı. Çok iyi oynamıyor. Bence gerek yok. Benim kendi hesabımda da var.
Bence de gerek yok. Surge. Surge'ün de Surge'de çok iyi var.
Surge'nin çok iyi.
İskelet Surge.
Evet, bunu mutlaka alın.
Arkadaşım bunu çok beğenmişti.
Ama paralı normal Brawl Stars.
Evet. Spike'ın komik olarak kaka kostümü var ama diğer kostümü olarak kesinlikle ee, şu yılbaşı bu da iyi.
Evet. Şurada çok iyi Karanlık Lord var. Ay, bu da çok iyi mi?
El Primo'da da var. Ee, Kit.
Bence Kit'te de var.
Evet bence de.
Kit'in bence Çilingir Kit en iyisi.
Zaten başka da iyi olan yok.
Ee, bir de Jessie var. Jessie en iyi kostümü bence Skada Jessie.
Jessie.
Bir tık elmas gerektiriyor. Onun dışında iyi.
Bir dakika. Belki.
Ee, onun dışında
Griff yok ya. Onda çok bir şey.
Sandy var diye hatırlıyorum. Sandy'nin en iyi kostümü Deniz Anası ve Kabus Sandy de çok iyi oynuyor.
Neon deniz anası.
Squeak var. Bunda en iyi ay tavşanı bana göre.
Evet. Ee, bir de şu set var.
Eevee, Eevee'nin de var. Dikenli Eevee.
Ee, bir de şurada şey vardı. Arkadaşlar dükkanda mı ya? Dükkan. Ve burada bir de Sünger Bob şeyleri çok iyi. Mesela Patrick Bulls. Ee, Sünger Bob El Primo var.
Ve şurada kostümlerde şuna şuna girerseniz eğer buradaki kostümlerin hepsi çok iyi. Mecha Mortis, Mecha Leon, Mecha Edgar, Mecha Bull.
Ee, burada da şey vardı mesela. Ee, bir gireyim. Temalara bir bakalım. Mesela burada neredeydi? Bu da çok iyi. Burada tatlı olanlar var.
Evet, burası çok tatlı. Benim favorim olan Ay Yılı öyküleri. Hepsi çok iyi ve daha çok kızlara uygun bana göre.
Evet. Burada top olanlar var burada.
Evet, burada spor.
Ama en çok buldan var.
E- Evet ya.
Fang.
Burada B T S sevenler için B T S karakterlerinin kostümleri var ama bir tık elmas istiyor.
Evet.
Bir de bir tane hiper şarj açalım.
Ne gelebilir en fazla?
Ben de zaten neredeyse bütün hepsinde var da.
Bir tane mega kutu açtık. Pem, Bibi, bu.
Bir tane devasa, ay devasa mı ne? Heh, şeydi değil mi? <laughs> Yine paylaşalım.
Şimdi tamam.
Ha, dur elleme. Ee, Omega kutu.
Kutu, of çok iyi. bin yüz yedi. Of Squeak, Rosa, Sprout, Bibi, Bu, Grip, Belle, Chester ve yıldız gücü Poco geldi. Yıldız gücü Sünger Frank geldi.
İyi. Frank. Benim en sevdiğim Benim en sevdiğim karakter bu arada Frank.
on elmas geldi.
İsterseniz bir tur girelim ya da diğer iyi olanlara da bakalım mesela.
Amber da çok iyi oynuyor.
El Primo'da da çok iyi var mesela.
Meg de.
Şu güzel bak. Ben şunu seviyorum. Em, e, Sünger Bob. Of bu çok iyi ama ya. Bu yeni gelmiş herhalde.
Benim en favorim Megalodon olduğu için Megalodon'la bir tur oynamak istiyorum.
Sünger Bob. Megalodon mu?
Megalodon kostümüyle şu anda knockout'a girdik. Mesela kazanacağız mı bakıyoruz şu anda.
Kazanmamız biraz mümkün görünüyor.
Biraz kazanmamız olabilir. Kazanmamız mümkün. Onun dışında güzel.
Şimdi, şimdi burada
Ölmememiz lazım. Kaçıyorum.
canımız az.
Aa! Şurada ölmemek için kendimi saklıyorum.
Oradan sıkarız diyeceğim de.
Şuradan atıyorum.
Ben biraz atacağız. Öldük.
Öldük. Sıkıntı değil. Diğerleri belki kazanır. Kaybedersek de çok önemli bulmuyorum.
Zaten üç tur var. Yenme şansımız olabilir.
Evet. Yenme şansımız olduğu için şu anda Dynamike'e güveniyoruz. İnşallah kazanır diyelim.
Dynamite.
Belki kazanır. Belli olmaz. Buzz'a karşı oynuyor çünkü. Ama Buzz güçlü olduğu için kaybettik. Şimdi devam ediyoruz. Daha bir tur daha var. Megalodon'la oynayacağım.
Hmm. Sıkıyoruz da yine yenilebiliriz, canımız var.
Evet. Yenilmemiz mümkün. Ben bir tık güçsüzleştim ama sıkıntı değil ya. Şimdi özel gücümün gelmesini bekliyorum.
Şimdi beklersin. Şimdi sıkmaya çalışıyoruz ama biraz zor. Ha, özel gücümüz açıldı.
Özel güç açıldı. Şu anda kazanabiliriz.
Şimdi sıkın.
Ve kazandık. Bir tur daha var. Eğer bunu kazanırsak kazanıyoruz.
Evet.
Bu arada eğer Brawl Stars oynamıyorsanız oynamanızı öneririz. Savaş yapıyorsunuz. Çok eğlenceli bence.
Ama hilelisi böyle biraz daha değil.
Kaybet. Hileli daha eğlenceli bana göre.
Çünkü hileli de istediğimiz her şeyi açabiliyoruz. Para sınırsız.
Evet.
Bunu nereden yüklediğimi söyleyeyim. Happy Mod. Oradan indirebilirsiniz.
Bütün Android tabletlerde, telefonlarda var.
Eğer vid- Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İndirip oynayabilirsiniz.
Şu anda yirmi sekiz abonemiz var. Artmasını çok istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Arkadaşım diyor ben yüze çıkmazsam adım da e, işte arkadaşım ah,
Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
bir şey değil. Biz iyi, e, şimdi arkadaş bir tane arkadaş öldürmeye çalışıyor da ölecek kendisi. Canı çok az. Ha, bu öldü öldü öldü.
Olsun, kaybettik. Önemli değil.
Kaybetmek önemli değil, eğlenmek önemli. Bunun tadını çıkarmak önemli.
Evet.
Evet, bugünlük yeter diye düşünüyorum. Herkese görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.